Kutsal din duygularının devlet politikalarına kesinlikle karıştırılamayacağı. Bu anayasa Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ölümsüz önder ve eşsiz kahraman Atatürk'ün belirlediği milliyetçilik anlayışı ve onun inkılap ve ilkeleri doğrultusunda. Bu ilkelerden biri de laiklik ilkesi. Kutsal din duygularının devlet politikalarına kesinlikle karıştırılamayacağı. Toplumun düzenini oluşturacak sistem inşa edilmekte. Ve bu sistem bir ilke getirmekte. Kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tarafından belirlenen ve 1937'de sistemin temeline eklenen, o temelin oluşturulduğu ilkelerden bir tanesi Allah'ın hükümlerinin bu toplumun yönetiminde, bu toplumun idaresinde, insanların birbirleriyle olan ilişkileri, insanların idare ile olan ilişkilerinde, insanların birbirleriyle olan ilişkileri ve insanların idare ile, merkezi otorite ile olan ilişkilerinde Allah'ın hükümlerinin idareye kesinlikle karıştırılamayacağı. Her toplum bir sistemdir arkadaşlar. Şimdi bakalım Rabbimiz sistemi bize nasıl öğretmektedir? Tövbe suresi 109. ayet. Binasını Allah'ın sınırları ve rızası üzerine kuran kimse mi hayırlıdır? Yoksa binasını yıkılacak bir uçurumun kenarına kurup onunla beraber kendisi de cehennem ateşine giden kimse mi? Allah zalim toplumu doğru yola iletmez. Arkadaşlarım, bu ayeti okuduğumuzda demiştik ki Rabbimiz sistemden bahsetmekte, eserden bahsetmekte. Eğer sistemini, Allah'ın ölçülerini ve sınırlarını gözeterek temelini kurar ve yükseltirsen, onun hoşnutluğunu kazanmaya çalışacak şekilde temelini oluşturur ve yükseltirsen hayırlı olansın. İyi olan sensin. Hayır getirecek olan sensin. Ama eserini yıkılacak bir uçurumun kenarına kurup, yani Rabbinin ölçülerinden, ilkelerinden yüz çevirerek, onun ilkelerinin uygulanmasını da engelleyerek kuracağın bina, uçurumun kenarına kurulan ve o eserle beraber cehennem ateşine gidecek olan bina olarak Rabbimiz bize bildirmektedir. Allah zalim toplumu doğru yola iletmez diyerek de bina örneği ile toplumu ilişkilendirmektedir demiştik. Çünkü bina bir eser, bir sistemdir. Bu sistemi ayakta tutan toplum, böyle bir sisteme itaat eden toplum Allah tarafından zalim olarak bildirmekte. Çünkü zulmediyor. Çünkü yaratılış ilkelerine, ölçülerine uymayarak nefsine ve çevresine zulmediyor. İşte bu nedenle Allah zalim der. Bu toplumun da doğru yola iletilmeyeceğini Rabbimiz bildirmektedir.
Laiklik ilkesi Allah'ı inkar edenlerin ve Allah yolundan alıkoymaya çalışanların inandığı ve yaşatmak istediği bir ilkedir. Kendilerine hak apaçık geldikten sonra bir kul, bir toplumun idaresinde Allah'ın hükümlerinden yüz çevrilmesi gerekiyor. Allah'ın hükümlerinin toplum idaresine karıştırılmaması gerekiyor. İnsanlar dindar olabilir ama yönetim laiktir. Yönetim herkese eşit mesafede olması gerekir. Batılı. Bakın çok dikkat arkadaşlarım. Bu Allah'ın yolundan alıkoymak için hakka batıl elbisesi giydirmektir. Yönetimin herkese eşit davranmasını gerektiren bir ilkedir şeklinde laikliği gösterip Allah'ın yolunu ise, Allah'ın hükümlerinin uygulanmasını ise bir eşitsizlik, bir adaletsizlik yaratacakmış gibi göstermek zaten Allah'a güvenmemek, Allah'a inanmamak, onun kitabındaki hükümlerin uygulanmasının eşitsizlik yaratacağını iddia etmek bu şekilde Allah'ın yolunu eğri ve çelişkili göstermektedir. Kendi içerisinde tutarsızdır. Bunu diyen insan ya Allah'a inanmıyordur ya da ikiyüzlülük yaparak inandığını iddia ettiği kitabı uygulamıyordur. Bu şekilde inanca Allah münafıklık der, ikiyüzlülük der. Onlar inandıkları gibi yaşamazlar. Onlar sözlerinde, dillerindedir onların imanı. Kalplerinde değil, amellerinde değil. Peki akledelim. Akledelim arkadaşlarım. Gerçekten laiklik ilkesi insanların dinlerini özgürce yaşamalarına imkan veriyor mu? Madde 24. Herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. Bu toplumda herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. Din amel etmektir. Din yaşamaktır. Şimdi örnek verelim. Yüce Mevlamızın indirmiş olduğu hükümlerde masum olan, iffetli olan bir kadına zina iftirası atmak 80 celde cezasını gerektirir. Her kim iffetli bir kadına zina iftirası atıp 4 şahit getiremezse onun cezası 80 celdedir. Allah kadının erkeğin onurunu, iffetini korur ve özel olarak bu suçların cezasını düzenlemiştir. Ve bize de bu cezanın uygulanmasını emreder. Peki bugün bir zina iftirasıyla karşı karşıya kalan ve bunun delillendirilemediği halde bir kişiye 80 sopa cezası verildiğinde, bu kişi de gidip şikayetçi olduğunda bu anayasa hükümlerine göre sonuç nedir arkadaşlarım?
Kasten yaralama suçundan yargılama. Çünkü bu toplumun yasalarında zina iftirası ayrı bir hüküm olarak düzenlenmemiştir. İftiranın karşılığı bellidir. Hapis cezasıdır. Veya hapis cezasının uygulanmamasını gerektiren diğer hafifletici haller söz konusu olabilir. Ama netice itibariyle bir kişiye celde cezası öngörülmemiştir. Böyle bir şikayet karşısında dinini yaşayan, Allah'ın emrettiği hükmü uygulayan insan suçlu konumuna düşecektir. Allah'ın hükmüne göre hükmedilmeyen bir yasama sisteminde, bir yargılama sisteminde suçlu olmak, Allah'ın hükmünü uygulayarak suçlu olmak kaçınılmazdır. Peki nerede din ve vicdan hürriyeti? Din sözlerden mi ibaret? İnandık demekle mi? Amelleri ne olacak dinimizin? Rabbimizin uygulamamızı emrettiği ameller ne olacak? Bu ameller uygulandığında neden suçlu muamelesi görüp yargılamaya tabi tutuluyor? Çünkü Rabbimiz dedi ki, eğer Allah'ın hükümlerini uygulamazsanız hiçbir şey üzerine değilsiniz. Hiçbir şey üzerine sağlam olmayan çürük bir temel üzerinesiniz. İşte sistemin çürüklüğü budur arkadaşlar. Sistem hata verir. Din ve vicdan hürriyeti yazar ama yazıda kalır. Gerçekten dinini yaşayan, Allah'ın emrettiğini amel eden bir insan suçlu durumuna düşer. Oysa ki gerçekten hürriyet verebiliyor olsaydı dinini yaşamış, dininin gereklerini yaptı demesi gerekirdi. Diyebilir mi? Kaos oluşur. Burada farklı bir yasa var, burada farklı bir yasa var. Bu yasayı uygulamak isteyen insan senin yasana göre bozgunculuk yapan bir insan olur. Oysa ki sen Allah'ın hükmünü uygulamayarak, onun yarattığı arzda, onun hükümlerine tabi olmayarak en baştan bozgunculuk yapan ve bunu yükselten bir sistemin içerisindesin. Rabbinin hükümlerinden yüz çevirerek. Allah size çocuklarınız hakkında kadının payının iki mislini vermenizi emreder. Kadın sayısı 2'den fazla ise ölünün bıraktığının 3'te 2'si kadınlarındır. Bizim için bizden daha iyi bilen, bizim nefsimiz için hayırlı olanı bizden daha iyi bilen Mevlamızdır. Biz buna iman eder ve bunun üzerine yaşarız. Ve Allah bize hikmetlerini, sebeplerini öğretir. Senin, benim kendi aklımıza göre bize eşit olmayan bir durum varmış gibi gözükebilecek şey Allah katında bizim için hayırlı olandır ve bunu ancak iman edip, yani güvenip beni yaratan, bana böyle güzel gözleri, kulakları, gönlü veren, yaratılışımı güzel yapan Mevlam'ın burada bir bildiği vardır diyerek takva ile yaklaştığımız zaman Allah bize öğretecek arkadaşlarım. O yüzden şeytanın telkinine, nefsin fısıldamasına yenik düşmemek ve Rabbe güvenmek gerekir. Şimdi kadının payının iki mislini vermenizi emreder diyor Rabbimiz. Şayet kadın sayısı 2'den fazla ise ölünün bıraktığının 3'te 2'si diyerek de farklı bir düzenlemeye gidiyor. İki kız kardeş ve bir erkek kardeş düşünelim. Miras payını Allah'ın indirdiğine göre bugün paylaşmak isteyen. Ona Nisa suresi 11. ayeti hatırlatıp mirası pay ettiğimizde Bu durumu istemeyen bir kız kardeş, niçin ben bir erkek kardeşim iki alıyor? Niçin kadınlar olarak bizler bir erkek kardeşimiz iki alıyor? Diyerek mevcut sistemin hukukuna başvurduğunda bugün mahkeme neyi uygulayacak arkadaşlarım? Medeni kanunu uygulayacak ve medeni kanuna göre herkes eşittir diyecek. Herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir. Peki nasıl bir hürriyet? Hani laiklik ilkesi insanların dinini yaşamasına, onların dinine müdahale etmez. Otorite dinden bağımsızdır. Akletmez misiniz? Aklınızı kullanmaz mısınız? İşte ilke ve işte nasıl Allah'ın yolundan alıkoydu. Bu şekilde bir yasaya göre hareket eden bir hakim medeni kanunu uygulayacak, Allah'ın kendisine indirdiğini uygulamayacak ve Allah'ın hükmünü uygulamaya çalışanı da alıkoyacak, engelleyecek cebir yoluyla. Çünkü bu yasada bu geçerli. Eğer buna tabiysen, buna itaat ediyorsan Allah'ın indirdiğini uygulamayacak, Allah'a kulluk etmeyecek, Allah'a kulluk edenleri de engelleyeceksin. Demek ki Rabbin kitabından başka hiçbir şey insana özgürlüğünü veremez arkadaşlarım. Dinde zorlama yoktur diyen Yüce Mevlamızın yasalarından başka hiçbir şey tutarlı, gerçekçi olamaz ve engellemediğini, hürriyet verdiğini söylediğin bir ilkenin asla buna hizmet etmediğini de seni şahit kılar. İşte Allah insanı nefsine böyle şahit kılar. Bu örnekleri çoğaltabilirim arkadaşlar. Toplumun temelden Allah'ın hükümlerinden yüz çeviren bir sistem üzerine inşa edilip daha sonra insanlara dinlerini yaşama özgürlüğü vermesinden asla bahsedilemeyeceği gibi dinini yaşayanı suçlu kılar ve onu engellemeye çalışır. Çünkü temelden sistem bozuktur. Beyyine açıktır. Her kim Allah'ın hükmünden yüz çevirir ve onun hükümlerinin uygulanmasına alıkoyarsa artık böyle bir temel üzerine inşa edilen herhangi bir mekanizmada yasama, yürütme, yargı artık Allah'ın ölçülerine uyulmayacağı için hayırlı ve gerçek sonuçlar böyle bir sistemin içerisinde çıkamaz ve böyle bir sisteme itaat eden bir insan hayır doğuramaz ve başarılı olamaz.